Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Siyah vamp kadın.
Evet.
Nereye gidiyor acaba bu güzel kadın?
Aslında yemeğe gidecektim de bugün herkes yemeğe gitti. Ben de film galasına gideyim.
Film galasına gidiyorsun.
Biraz çanta büyük kaldı ama.
Peki soralım. Nazlı film galasına gidiyor. Emel.
Çok zarif gözüküyorsun.
Teşekkür.
Bluzunu beğendim. Yalnız yürüdüğün zaman sanki böyle yanlardan böyle şey...
Mikrofondan dolayı bir de bayağıdır oturduğum için orada düzeltemedim, üstümü kaymış olabilir.
He yok, orası değil, üst taraftan sanki böyle bir dekolte görüyordum gibi oluyordu. O bir...
İşte kaydı biraz, yukarı kaydı kıyafet.
He, tamam o zaman ondandır. Yoksa şıksın.
Teşekkür ederim.
Beğendim, çok zarifsin.
Zeynep.
Çok zarif görünüyorsun.
Çok teşekkürler.
Senin tarzın çok güzel yani daha şimdiye kadar hiç kötü giyindiğini görmedim.
Çok teşekkür ederim.
Saç bu kıyafete çok güzel olmuş ama sana özellikle açık saç çok yakışıyor.
Evet de şimdi burası hareket biliyorum.
Bilgin olsun. <laughs> Tabii tabii bunun üstüne olmaz.
Ben de açık saç seviyorum. Şimdi hareketli açık olmaz derler diye.
Transparan giymen de ayrı bir cesaret. Çok yakışmış bence.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Armila.
Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkürler.
Ama eteğinin boyu biraz daha ya kısa olsaydı ya da uzun olsaydı daha iyi dururdu. Ama sanki biraz daha kısa, uzun değil de kısa olsa daha iyi dururdu.
Ama bu sefer bu buraya çıkar.
Ama
Yani bunu tam belimin şeyine getirmeye çalıştım. O yüzden.
ha, ha.
Eteğin boyu bu yani.
Yani böyle ama onun dışında çok güzelsin yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Özden.
Nazlı, ilk üçe kalırsak sanırım ben sana oy atacağım <laughs> rakibim olmana rağmen.
Hayırdır, sen nerede olacaksın?
Ben de hani olursak beraber.
Ha. Ha, sen kaldın, ona rağmen oy atacaksın.
Tabii. Lütfen.
Enteresan.
Teşekkür ederim o zaman şimdiden.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Sadece takı işte altın sarısı ve gümüş olayı var ama yine rahatsız etmiyor.
Biliyorum. Sakladım.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Beğenmeyen var mı? Yok. Geçebilirsin Nazlıcığım.
Teşekkürler.
Nazlı Nazlı. Ah ah ah, siyahların kraliçesi. Ben de öyle seviyorum. Bakmayın buralarda öyle renk mek yani mecburum. Aslında yani ne olacak, ben kendime 5 tane çok yaşa.
Hep beraber.
Yani şuraya getireyim her hafta 5-6 tane işte koyayım. Siyah oturayım ya. Nedir ya bu? Ay yok artık öyle yapacağım. Siyah giyeceğim ben de. Çok güzel. O tüylerin burada oluşu çok güzel. Çok beğendim. Transparanı da sevdim. Orada nereye gidiyordun sen?
Efendim?
Nereye gidiyordun? Ha, film galasına.
Yani bu bir tek çantanı şey beklerdim. Böyle
Biliyorum. Çantada zaten hatalı olduğumu biliyorum.
bir çılgınlık beklerdim. Yani ya buraya asardın ama şurada bir esprisi, bir şeyi orada olabilirdi.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Sen zaten her zaman...
Teşekkür ederim. Boş günüm olsun zaten sırf gidip çanta alışveriş yapacağım. Ben çantada çok zayıfım. Çünkü sırf çanta alacağım çeşit çeşit.
Evet.
Artık hangisine ne uyuyorsa öyle yapacağım. Yok çünkü. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar. Yani artık söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim. Tamam, <laughs> teşekkür ederim.
Muhteşemsin.
Nazlı, sen genel olarak şık ve tarz kadınsın.
Teşekkür ederim.
İlk günde şu anda çok az hata yaptın. Evet, bu elbise şık ve zarif bir elbise.
Etek üst. Hı hı.
Keşke etek kısım dizin altına kadar olursa.
Evet, burada olsaydı.
O zaman tam oturur.
Evet.
O zariflik ve o şıklık ve o asilik verir.
Doğru söylüyorsun.
Stiletto tabii ki. Ama bunu da çanta ben de beğenmedim. Spor kalmış.
Ben de beğenmedim zaten.
Spor çanta çok güzel tek başına.
Sırf uyumlu olsun diye.
Sadece spor kalmış. O çanta böyle bir kotlar kullanırsın.
Evet. Aynen öyle. Biraz büyük kaldı. Biraz daha küçük ve zarif olması gerekiyordu.
Evet, aynen öyle. Ruj süper oldu.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Çok teşekkürler.
Üf, tamam anladık.
Yıldınız mı?
Sinir bozucu, can sıkıcı bir şekilde tarzsın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Arkadakilerin canlarını sıkıp sinirlerini bozuyorsun eminim. Çünkü hep tarzsın.
Çok teşekkürler.
Dediğim gibi yıldım artık. Hadi yeter.
<laughs> Tamam. Sağ olun.
O zaman yıldızını verip gönderelim sanki.
Hadi verelim yani, hadi.
Hadi verelim verelim.
Tarsın, tarsın.
Artık tarz olma günah.
Teşekkür.
Günah.
<laughs>
Tarz.
<laughs> Tarsın.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum Nazlıcığım, seni yerine alıyorum.
Sen o yatak örtüsü ceketinle bana yorum yapma, tamam mı?
Bugün benim biraz içimi baydın sen.
Siyahlardan intikam mı alıyorsun?
Aynen. Bir gün kolaya kaçayım dedim. Onda da yanlış çorap getirmiş. Beddua mı etti nedir Özden?
Gökçe hoş geldin ama rüküş geldin.
Hoş buldum.
Yani keşke o şeytan diyor ki o püskülleri al makası kes.
Gülay'ın ayakkabıyla imtihanı.
Yani Alaçatı'da ben seni görsem astroliste acayip bağlamış derim.
Eline güç geçince ne yapacağını şaşırmışsın.
Hani bir kez mikrofonu takalım dediğinde zaten ben anlıyorum. O an rujumun yarısıyla çıkamayacağım için orada bekliyorum.
Hazırlanan herkesi tek tek ben gönderirken sen benim bir fotoğrafımı daha bir de şöyle çek ondan sonra gideyim dedin. Bunlara müsamaha gösteriyorum. Ben
teşekkür ederim müdüre hanım müsamaha gösterdiğin için.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil.
Ben boşuna Zennube adını takar mıyım? Böyle yapıyordun ya. Ah ah ah. He.
Ben dekolteni beğendim. Yani yakışmış, doğru yerden dekolte verdiğini düşünüyorum.
Sen herkesle çok iyi geçiniyorsun diye mi acaba sana kötü yorum yapmıyorlar? Elbiseye hakaret etmişsin adeta.
Tarz.
Aa.
Uyum içinde karmaşa olmuş.
Yine ve yine sanırım sonsuza dek seni beğenemeyeceğim.
Yani üstün barok, altın İstiklal Caddesi.
Senden iyi giyinen çok insan var burada.
O ruhuna göre giyiniyor, o ruhuna göre giyiniyor. Oluyor, ben ruhuma göre giyiniyorum, olmuyor muyum?
Evet öyle oldu.
Burası tarz yarışması, sen sadece burada dans ediyorsun.
Buraya çıkınca herkes bir tuhaf.
Tamamıyla her şeyinle mükemmelsin.
Ben sana bayılıyorum ya.
Bayıldım.
Nazlı yetiyor zaten. Lütfen Zeynep, sen de huzur arıyoruz.
Cihangir pek böyle kolyeleri kabul etmez anam.
Geldik günün sonuna. Yıldızlarımızı görelim. 4 yarışmacımız. Bu 10 tane yıldız var. 4 yarışmacımız yıldız alamamış. Gökçe, Maria, Zeynep ve Nazlı. Yıldızsızları saymak daha kolay oldu bugün. Peki acaba hanginiz 1000 liralık çekin sahibi olacaksınız? Hemen jürimize dönüyorum.
Evet. Karar verdik.
Verildi mi?
Evet.
Güzel.
Bugün 1000 TL Almila alıyor.
<laughs>
Tebrikler Almila. Bu galiba ikinci.
İkinci kez alıyor.
İkinci.
Pazartesi günleri ama yok.
Nereye harcadın?
Ha, alışveriş harcadım.
Kombinlerine kullandın mı?
Dün
Üzerinde gördüğümüz parça var mı o parayla aldığın?
ha, şey sadece bu. Bu evde vardı zaten.
Çizme.
Ha, çizme evet. Bu kendi dolabımdan çizmemi aldım.
Ne kadar ödedin elbise için?
Alkış almış.
Pardon Öykü.
Elbise 125, çizme 160.
125. Harika.
Peki daha da param var yani.
Dün bitti biraz ama <laughs> var.
Bitti. Ama göreceğiz devamında.
Evet, evet.
İşe yarıyor yani 1000 liralar.
İşe yarıyor.
Çok başarılı değil mi? Peki hadi bakalım bir yürü.
Evet, aynen.
Podyumu kapat bugün de.
Tamam.